Sadece sen çekerken çıkarken Sadece onu al.
Tamam, merdiven ağzına çekelim.
Sadece.
Polis memuru Mustafa Karakılıç. Sayın Müdürüm, rutin uygulamamızda sürücülerin güvenli seyredebilmesi için güvenliği açısından emniyet kemeri ve özellikle öndeki cam filmleriyle ilgili uygulama yapıyoruz.
Ben Edirne Emniyet Müdürü Mustafa Alçalar. Bir uygulamamız var burada emniyet kemeri ile ilgili.
Evet.
Ee, ama siz ikinizin de emniyet kemerleri takılı. Çok teşekkür ediyorum bu duyarlılığı gösterdiğiniz için. Hayırlı yolculuklar diliyorum. Ee, emniyet kemeri hayat kurtarıyor. Ee, emniyet kemeriyle ilgili bir çalışma veri aktarmak istiyorum ben size. Emniyet kemerini takmış olmak şu ana kadar meydana gelmiş kazalarda ölüm riskini yüzde altmış azaltıyor. Kazaları azaltıyor. O yüzden emniyet kemerinin çok büyük. Lütfen emniyet kemerini şehir içinde ve şehir arasında yolculukta
Oğlum siz nasılsınız? İyisiniz. Maşallah, hayran kaldım size. Allah bu enerji nereden buluyorum? Vallahi billahi. Bu yılların tecrübesi olsa gerek.
Sağ ol. Sağ ol. Evet, evet.
Hoş geldiniz efendim. Şeref verdiniz malum. Buyurun.
Kahverengi herhalde.
Evet, biri babaya biri anneanneye benziyor.
Çok güzel.
Hafta sonları da hafta içi de
Edirne apayrı bir yer. Burası apayrı bir yer.
Bırakıyoruz. Hiçbir bir şey görmedim, duymadım. Hani
yüz on ikiyi aramanız yeterli.
Yani ufak tefek olaylarda ben bakıyorum hemen. Daha telefon edildiği gibi ekip burada oluyor.
Kesinlikle.
Tabii.
Çok iyi tepkiler alıyorum ben bu konuda. Dün de bir esnaf arkadaşımızı, Edirneli arkadaşımızı ziyaret etmiştik. Ondan da aynı tepkileri aldık.
E, polisimizin Edirne'de e, bu konulara çok duyarlı olduğundan bahsediyorlar.
Hı hı.
E, bütün çalışanlarımızın, bütün ihbarların anında e, değerlendirildiğini düşünüyorlar.
Evet.
E, bizim tek amacımız Edirne'de e, halkın e, huzurunu, emniyetini sağlayabilmek, en iyi derecede sağlayabilmek.
Evet, evet.
Bu konuda da e, halkla beraber olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Halkla, vatandaşla oturup konuşmamız gerekiyor. Sık sık bunu yapmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü bu emniyeti sağlamak tek taraflı bir iş değildir.
Hı hı.
Yani oturup da e, odalarınızdan bu işi yapamazsınız.
Doğru.
Dışarıya çıkmanız lazım, sahaya inmeniz lazım. Halkla e, sürekli irtibat halinde olmanız lazım. Halkın desteği olmazsa güvenliği biz çok iyi e, sağlayamayız.
Evet.
Halkın desteğiyle olur bu. Yani önce bir şaşırıyorlar, sonra mutlu oluyorlar.
Evet.
E, çünkü çoğu zaman e, iletemedikleri bazı konuları sık sık e, gördükleri zaman bana iletiyorlar, arkadaşlarıma iletiyorlar ve e, çözüm belki daha hızlı olabiliyor o anlamda.
Hı hı. Evet. Evet.
Bir de bizim e, bazı eksikleri görebilmemiz için e, sık sık bu türlü e, her e, türden e, vatandaşla görüşmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani esnafla da görüşeceksiniz, kafeterya e, işletenle de görüşeceksiniz, muhtarlarla görüşeceksiniz.
Evet.
Hepsiyle görüşüp bunları değerlendirip ona göre bir yol çizmeniz gerekiyor.
Çok teşekkür ederim efendim.
Tek amacımız güvenliği en iyi seviyede sağlayabilmek.
Sağ olun.
Edirne çok büyük bir şehir değil. Her tarafını gezebilme imkanını, kısa bir sürede gezebilme imkanını böylece bulmuş oluyoruz. Gece de karakollarımızı, polis merkezlerimizi, arama noktalarımızı, kapıda görev yapan polislerimizi her zaman denetleme imkanını buluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Habersiz denetim.
Evet.
Hemen çıkıp yanlarında çıkabiliyoruz.
Bir anlamda da tebdili kıyafet.
Evet, evet, aynen öyle.
Sağ olun. Sağ olun Sayın Müdürüm. Çok güzel.
Ben Edirne Emniyet Müdürü'nü burada görmekten onur duydum, şeref duydum mahalleme. Gerçekten o kıyafeti görünce şaşırdım. Biraz motorsa, e, motora da herhalde müdürün mereği var. Bir baktım kaskı çıkarınca şaşırdım. Emniyet Müdürü aslında. Şeref verdi. Bir mahalleyle ilgili sorunları konuştuk. Mahalleyle ilgili sıkıntıları kendisine aktardık. O gerekli talimatları verdi müdürlerimize. Vatandaş ona bir şeyler söyledi. Son derece güzel bir e, şey, sohbet, güzel bir e, konu e, olarak güzel dakikalar geçirdik kendisiyle.
İlimize yeni atanan bir emniyet müdürünün buraya bize teşrif etmesi, ziyaret etmesi gayet doğal olarak bizi memnun etti. Ee, bugüne kadar hiçbir emniyet müdürünün yapmadığı bir ortamdı bu. Her şeyden önce bir motordan inince, kaskı çıkarınca şaşırdık biz de doğal olarak. Ve memnuniyet duyduk. Ee, misafir ettik, ikramlarımıza bulunduk ve çok memnun olduk. Zaten halkla da kendi iç içe.